Şükran Yasası. Şükür, olandan razı olma ve olanı olduğu gibi kabul edebilme halidir. Dil ile söylenen değil, gönülden hissedilen memnuniyet gerçek şükür halidir. Şükrün tam manası hayattan lezzet almak, memnun olmak, mutlu olmak, razı olmaktır. Lezzet hiçbir şeyden etkilenmeden, kendiliğinden, özümüzden taşan aşk halidir. Koşulsuz, garazsız, menfaatsiz ortaya çıkan ve hissedilen şefkat halidir. Sizin memnuniyetiniz mutluluğunuzdur. İşte Allah sizin mutlu olmanızdan razıdır. Memnuniyet duyduğunuz ve şükrettiğiniz her şey artarak çoğalır. Sadece hayal kurabilme yeteneğinizin olması zaten başlı başına bir şükür nedenidir. Size verilmiş en büyük nimettir. Bilinçli olarak hayal kurabilen ve duygu oluşturabilen bir kişi ihtiyaç duyduğu her şeyi yaşamına kolayca çekebilir. Ben Emine Uğur, Aydanur Aktaş Hira'nın Bolluk ve Bereket Formülü kitabından alıntılar okudum sizlere. Okumuşlar Yayıncılık.